Tırıt tırıt tırıt. Ay okula geç kalmışız. Okula geç kalmışız Ela.
Uyandım uyandım. Lan dur, ben bir elimi yüzümü yıkamadım. Arkadaşlar bu arada eskileri geri dönmeye çalıştık.
Ya Plagg nerede?
Uyuyordu. Plagg! Plagg! Uyan bak, okula geç kaldık.
Arkadaşlar bu arada artık yazık petçilik petimiz, Plagg ajancılık petimiz.
Evet. Hadi ben çıktım.
Dur daha üstümü giyiyorum ben. Heh, giyindim. Ya Blob yavrum uyan sen de ya.
Arkadaşlar bu arada arkadan <laughs> gelen seslerden kusura bakmayın. Annemler şarkı dinliyor.
Na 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 na.
Na na nay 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 nay. Na na nay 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 nay.
Hadi çıkar arabanı da gidelim ya. Ön koltuk benim.
Geç.
Dur Blob'u alacağım.
Ah.
Dur löp löp löpümü alacağım.
Löp löp löp.
Arkadaşlar Blob'un adını löp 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 koydum. Ha, aldım.
Alsana.
Löp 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 löp.
Geldik okula.
Vallahi beni nerede duyuyorsun ki?
Okul.
Gel.
Şimdi bu yeni bir okul. Yeni bir okula geldik.
Yehu. Orası kantin.
Kantin mi?
Evet.
Ya sen bu okula daha önceden geldin mi?
Evet.
Oo, sınıf güzelmiş.
Efe anahtarımı nereye koydun?
Aynen de sonra ayakkabılar üstünde.
Üst katta ne varmış? Tuvalet. Pet bakım odası.
Aa, orası pet bakım odası değil. Orası pet şey. Orası pet odası. İstediğini yapabiliyor. Benimki uyusun.
Şey diyeceğim, burada film odası nerede?
Film odası şimdilik koymadım.
Koymadım dediğin sen inşaatçı mısın?
Evet. <laughs>
Buranın inşaatını kim yaptı? Bak kantine girme taktiği buldum.
Dur geliyorum. Buradan zıplayacağım.
Hayır bak. Hayır öyle değil. Bak. Her neyse.
Nasıl yapsam?
Derse geç kaldık. Miss Bayan Drainer bize kızacak.
Valla Miss Bayan Drainer. What?
Aa, lamba eklememişler. Herhalde okulu daha yapılıyor.
Herhalde.
Neyse.
Selamünaleyküm hocam.
Hoca sen.
Evet, bugünkü dersimiz matematik dersi.
Evet, bugünkü dersimiz matematik dersi. 2 artı 2.
Hocam doğru düzgün soru sorun bak.
<laughs> Şaka.
Bak.
Şaka yaptım ya, şaka şaka. Ne sorsam acaba? Hocam ama hadi ya.
Ya gel lan buraya.
Durun bir düşüneyim.
Pat.
Hocam siz bizi ne sandınız acaba?
Siz açan mıydınız?
Evet. <laughs>
Lan niye söylüyorsun? Hadi otur ya. Evet. Bugünkü dersimiz matematik. Matematikten size soruyorum.
Bir dakika.
İlk öncelikle
Hocam bir dakika, size bir şey göstermek istiyorum. Bakın yanımda ne var. <laughs>
He.
Bakın yanımda taşıyorum.
Şimdi hep keplere soruyorum. Şimdi sıra Ela'da. Ela 5 çarpı 5 kaç eder?
Ha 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 25. <laughs>
Kepler. 5 kere 5 kaç eder? Pardon. 5 kere 6 kaç eder? Çok zor. 30. <laughs> Doğru. Her neyse. Petlere soruyorum. Löp löp löp.
Hocam benim petim uyuyor ama. Bakım odasında.
Çağır çabuk onu.
Aa, Bilek.
Kedi krizi.
<laughs> Bilek annem ki.
Kedi krizi.
Tövbe estağfurullah.
Kedi krizi. Kedi krizi.
Oğlum beni kedi krizimleme.
Aa, okul ne oluyor? Allah.
<laughs>
Her neyse löp löp löp. 5 kere 10 kaç eder?
Gel Plek.
Oh, çok zor. Çok zor. 50.
<laughs>
Plek. Kedi krizi. <laughs> Hoca yok etti. Ulan. Her neyse bir dahaki dersimiz fen bilimleri. Deney yapacağız. Şimdi gel buraya kaplan, löp löp löp. Şunun içine şunu at. Atıyorum hocam.
İki de pileğimi kucağım.
Dans yapıyorum. Psko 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 psko.
Kanka dur ben de geleyim.
Psko psko.
Ay.
Hocam dersiniz çok sıkıcı. Psko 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 psko.
Evet.
Her neyse diğer derse geçiyoruz. Herkes yerine otursun.
Bugünkü dersimiz ise fen bilimleri.
Fen bilimleri en sevdiğim.
Ela'cığım, Ela'cığım sana söylüyorum.
Buyur.
Güneş, ay falan filan. Ay, ay güneşin mi yoksa dünyanın mı bir uydusudur?
Dünya.
Doğru. Dostum. Şimdi kaplan. Kaplan dostum. Sana soruyorum.
Bilek saksın annem. Tamam.
Bilek yüzüne koy. Yüzüne koy. Sana ne sorsak tamam. Güneşin kaç katmanı vardır? 6 hocam. Doğru dostum. Şimdi bugün petlere sormuyoruz. Çünkü petlerin fen bilimi yok.
<clears throat> Yes be! O kadar da play'imi saklamıştım ama olsun. <laughs>
Sen play'ini mi sakladın? Ya evet. Aa, kulübe bir şey yazmışlar. Hemen okuyalım. Duk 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 duk.
Okuyalım. Arkadaşlar.
Evet. Teneffüs kantine gidebilirsiniz. Yeah.
Açım. Açım lan açım.
Ya nerede bu kantinci ya?
Ne bileyim.
Lan biri geliyor.
Lan.
Lan.
Bu kantinci mi?
Lan kantinci.
Kantinci bile girmeyi bilmiyor.
Kantinci ne yapıyorsun ya? Ben girip alırım.
Arkadaşlar bir dakika. Yapamadı.
Sonradan o hatayı hallet.
Hallettim. <clears throat> Oho biz daha girdik. Kantinci geldi neyse. Alın parasını.
Kantinci abla al parası. Ben gidiyorum yemek yiyeceğim.
Ben yolda yedim. <laughs> Dur kanka.
Sen de şuraya otur. Evet böyle.
<laughs> Gel bizimkiler de yemek yesin. Bu arada tek bir tane yemek yeri var.
Bizimkiler.
Pileğim susamış benim. Ye annem ye ye. Bundan...
Biraz da meyve. Aa, lan bir şeye dönüştüm. Aa, köpek balığı oldum.
Lan neredesin?
Karpuz yiyeyim derken köpek balığı oldu.
Ananiyu.
Allah.
Arkadaşlar bu arada ananiyu ananı yiyeceğim demek anlamına geliyor. Bunu da şimdiden söyleyeyim.
Her neyse okul bitti zaten, hadi ben çıkıyorum.
Çok şükür. Plek!
Allah, biz ajan okulunu unuttuk.
Anam!
Çabuk gel, helikopterle gidelim hızlıca.
Dur. Binemiyorum. Niye? Kanka dur.
Hadi.
Bindin mi?
Evet.
Vuy!
<laughs>
Biz geldik. Şimdi üstümüzü giymemiz lazım. Dostum, evde biri var mı?
Yok. <clears throat> Ben girdim ama.
Her neyse, löp löp löben orayı araştıracağız. Eskileri hatırlıyorum.
Eskileri ben hatırlamıyorum ki. Sıkıntı o.
Ben hatırlıyorum. Löp löp löbün oraya gidiyorduk.
Löp löp löp. Orası. Evet. Arkadaşlar sonra biz gizlice konuşuyoruz.
Hemen yeni ajan kıyafetlerimiz.
Bir dakika kanka, ben yüzümü kapatayım da.
Dur ya, ben şu blob'a da bir şey giydireyim ya.
Ben de şimdi birazdan play giydireceğim.
Aa, Şirin Baba oldu. Çok tatlış.
Arkadaşlar şimdi ben de play takacağım bir şey. Şöyle Şirin'e. Şirin Baba.
Gözlük takmadım ben.
Ben taktım şekili çukurlu. Aa, dur plek. Dur plek anne.
Sen git, ben sana
Şekilli çukurlu. 10 numara 5 yıldız bir gözlük. Şapka. Kanka.
Ne oldu?
Nerede? Lan nerede bu? Kanka sen neredesin? Kaplan.
Ben ya bilmiyorum, bir yere ışınlanmaya çalışıyorum. Löp löp löpün orada buluşuruz.
Tamam. Kulaklığı sakın iptal etme bak.
Tamam.
Gebertirim yoksa.
Dıt.
<laughs> Aranıyor. Dıt dıt.
Ne oldu?
Ha çünkü kulaklığı iptal etme dedim sana bakayım.
Dıt.
<laughs> Ya. Kanka ben <clears throat> bıt bıt bıt.
Ne oldu ya?
Bıt. Ben geldim burada, haberin olmasın.
Ben seni arıyorum. Kaç saattir.
Ben gittim.
Aa, oradasın. Paten modu aktifleştirildi.
Valla ben önceden paten giyiyordum.
Arkadaşlar. Eski özel kostüme geri döndüm. Gelin buraya bakalım.
Arkadaşlar ben eski özel kostümümü hiç hatırlamıyorum. Aa öcü.
Benim eski kostümüm hala kaydediliydi.